Kalpten çıkan sözler kalbe, dilden çıkan sözler kulağa ulaşır. Kalbimizden çıkıp kalbinize ulaşan bir kelam edebilmek niyetiyle ve sizden bir dinleyen, bizden de bir söyleyen olduğunun bilinciyle başlayalım sözü. 6. Vadi, Hayret Vadisi. Tevhid Vadisi'nden sonra karşında Hayret Vadisi uzanır. Burada tek uğraşın dert ve hasrettir. Her nefes alışın bir kılıç darbesi kadar acı verir sana. Ah edip dert çekmekle geçirirsin vaktini. Vakit her şeyin dışındadır. Ne gece bellidir burada ne de gündüz. Bu vadide her yolcu her kılından kanlar akıtır. Yolcu bazen ateş, bazen de buzdur. Dert ve tasa bu hallere sokar adamı. Hayret Vadisi'ne gelince yolunu kaybeden yolcu öyle bir şaşkınlığa düşer ki kayboluşunda kaybolur adeta. Ona sarhoş musun yoksa kendinde misin, var mısın, yok musun, gizli misin, aşikar mı, fani misin, baki mi diye sorsalar der ki, ne dediğini bilmiyorum, bilmiyorum ne demek, ondan da haberim yok. Aşığım ama kime, onu bilmiyorum. Müslüman mıyım yoksa kafir mi? Haberim yok. Yüreğim aşkla dolu ama bir yandan da aşkın adı bile yok. Padişah kızın köleye olan aşkı. Aleme hükmeden bir padişahın güzeller güzeli bir kızı vardı. Güzelliğiyle perileri bile kıskandırırdı. Cenneti andıran ay gibi bir yüzü vardı. Gözleri nergis mahmurluğundaydı. Dudağı ab-ı hayat, çenesi derin bir kuyuydu adeta. Bu güzel kızın yaşadığı saraya bir gün civan bir köle geldi. Kız köleyi görür görmez adeta aklı başından gitti. Deli divane olup acılara saldı kendini. Kararsız bir şekilde ne yapacağını bilemedi. Ona olan aşkıyla eriyip yanmaya başladı. Durumunu çevresinde çalgılar çalıp onu eğlendirmeye çalışan cariyelerine açtı. Onlara dedi ki, ben bir sultanım. Bu durumumdan dolayı onunla bir araya gelmem uygun düşmez. Ama ben onu görmeden duramam artık. Sabrım da, kararım da kalmadı. Cariyeleri ona, İçinizi ferah tutun sultanım. Biz ne yapar eder sizi onunla buluştururuz dediler. Ardından gidip köleye içinde bir ilaç olan şarap sundular. Köle onu içip de ilacın etkisiyle kendinden geçince onu taşıyıp güzel sultana götürdüler. Köle yarı baygın halde gözlerini açınca aklı gitti adeta. Çevresinde onlarca güzel cariye ve ışıklar içerisinde güzeller güzeli sultan. Sultan köleye şarap sunuyor, can alıcı bakışıyla onun gözlerine dalıyordu.
Köle bunun rüya mı yoksa gerçek mi olduğunu anlayamayacak haldeydi. Bu güzelliği güneş doğana kadar seyretti. Ardından içtiği şarabın etkisiyle kendinden geçti. Cariyeler onu bu haldeyken getirdikleri gibi geri götürdüler. Köle kendine geldiğinde yaşadıklarının gerçek mi, rüya mı olduğunu anlayamadı. Saçını başını yoldu. Başına toprak saçtı. Onun bu halini görenler, "Sana ne oldu böyle, neler yaşadın, anlat bize," dediler. Köle onlara dedi ki, "Bu hikayeyi size anlatamam, o kadar zor ki. Tüm yaşananları benim gibi zavallı bir köle mi yaşadı yoksa başkası mı? Bilmiyorum. Her şeyi duyan benim ama hiç duymamış gibiyim. Ben gördüm her şeyi ama sanki hiçbir şey görmedim. Yaşadıklarım aşikar da değil, gizli de. Bunları ne anlatabilirim ne de susabilirim. Gördüğüm güzel kadar başka bir güzel görülmemiştir alemde. Güneş onun yanında bir zerre sanki. Onu hem gördüm hem görmedim. Her iki durum karşısında şaşırıp kaldım işte." Kızın kabri başında ağlayan anne. Kızını kaybetmiş olan bir anne yavrusunun kabri başında ağlayıp duruyordu. Oradan geçen bir yol eri dedi ki, "Bu kadın bu haliyle erkeklerin çok önünde. Bize benzemiyor o. Çünkü kime, niçin ağladığını iyi biliyor. Ne mutlu ona ki kimden ayrıldığının, kimin için böyle perişan olduğunun farkında. Asıl zorda olan benim. Gece gündüz demeden yastayım ama gözyaşlarım kimin için akıyor, niçin akıyor bilmiyorum. Şaşkın bir haldeyim ama kimden uzak düştüğümden habersizim. Bu kadın benim gibi sayısız kişiden çok daha önde. Çünkü kaybettiğinin ne olduğunu biliyor." Böyle bir makamda gönül kaybolur gider. Makamı da bulamazsın sonra. Akıl ipinin ucunu elinden kaçırırsın. Zan evinin kapısı yok olur ortadan. Bu makama ulaşan kendini de kaybeder, yönünü de. Bu makama açılan kapıyı bulan kişi ise kül sırrına erişir. Anahtarını kaybeden adam. Dervişin bir yolda giderken bir ses duydu. Biri, "Anahtarımı kaybettim, kapı kapandı ve ben sokakta kaldım. Anahtarımı bulan var mı?" diye bağırıyordu. Derviş adama yaklaşıp şöyle dedi. "Dert edecek neyin var senin? Madem ki kapın var, varsın kapalı olsun. Git otur önünde, elbet açan bulunur." "Bu da dert mi? Asıl sıkıntıda olan benim. Öyle bir iş içindeyim ki ne kapım var ne bacam. Kapım yok ki anahtar derdine düşeyim. Keşke koşup uğraşsaydım da açık ya da kapalı bir kapı bulsaydım."
İnsanların kısmeti hayaline göredir. Kimse halin ne olduğundan haberdar değildir. Ne yapayım diyene şöyle cevap ver. Ne yapayım demeyi bırak artık. Şimdiye kadar dediğinde ne oldu? Bu vadiye düşen yüzlerce hasret alemine düşmüş gibidir. Daha kaç adım atarım bu yolda? Böyle ayak izleri silinmişken yolumu bulamam ki ben. Her şeyden habersizim. Bir şey bilseydim bu hayret vadisine düşer miydim? Şikayetlerim şükre dönüştü. İman küfre döndü. Küfür de imana. Kendini kaybeden şeyh. Şeyh Nasrabadi dertten derde düşmüştü. Yanına azık bile almadan 40 kez hac etmişti. İşte gerçek hak eri. Günün birinde insanlar onu saçı başı darmadağınık bir halde çıplak vaziyette bir mecusi tapınağının etrafında dönüp dururken gördü. Gönlü acıyla doluydu ve beline zünnar bağlamıştı. Onu görenlerden biri dedi ki, "Ey devrin yücesi, bu halinden utanmıyor musun? Yıllarca hacca gittin. Sana kalan bu mu oldu? Senin bu yaptığın yüzünden gönül ehli olanlar da kötü nam salacaklar." Şeyh ona şöyle karşılık verdi. İşim karma karışık bir hal aldı. Evim, malım, mülküm ne varsa ateş aldı. Hiçbir şeyim yok artık. Ne adım kaldı ne sanım. Düştüm bu hale başka çare bulamıyorum. Cana böyle bir ateş düştüğünde ne at kalır ne de şöhret. Öyle bir dert ki Havra'dan da geçtim Kabe'den de. Sen bir zerre olsun hayrette olsan benim gibi yüzlerce kez hasrette kalırdın. Şeyhini rüyasında gören mürit. Henüz kendini yetiştirmeye başlamış güneş yüzlü bir mürit bir gün şeyhini rüyada gördü. Ona dedi ki, Yüce şeyhim, ahiretteki ahvalin nasıldır? Siz bizi bırakalı beri yüreğim kan içinde kaldı. Ayrılık mumunu yaktım, hayret ateşiyle yanmaktayım. Şeyh ona dedi ki, benim şaşkınlığım ve hayretim sizinkinden beter. Çaresizliğimden elimi ısırıp durmaktayım. Bu alemde içine düştüğüm hayretin bir zerresi bile o alemdekinden 100 kat daha fazla, emin ol.